Evet arkadaşlar, ben Onur. Size bugün e, Umut, yani şuradaki Versi arkadaşımızla e, H G videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım. Heh. Kanka sen,
Ya ben geç atladım.
ben direkt şeyleri koştum. Hadi lan. Ya of, ben de şey hep geç açılıyor var ya. Hadi kanki arkandayım ben. Hadi bak ben işte ben seni takip ediyorum. Hadi koş. Yürü git.
Çürük, ay pardon. Örümcek gözü. Oho, örümcek gözü.
Ben koşamıyorum. Lan koş. Koşmuyor lan. Heh.
Vallahi ben o ay yanlış gittim ya.
Ana. Abi ne oldu lan bana? Koşamıyorum lan ben.
Ah Allah. Ay örümcek gözünün faydaları.
Öyle <laughs> zehirliyor lan. Ne faydası?
İki küp doyuruyor ya. Ne zey ne. Abi, bu arada ben öylesine gidiyorum şu an, biliyor musun? Ve bundan sonraki videolarda e,
Hava sen benim karşıma geçtin var ya. Seni kaybettim.
bundan sonraki videolarda e, tamam buluşuruz bir ara. Bundan sonraki videolarda e, belki olabilirim. Duruma bağlı.
Evet. Tabii ki de evde olursa yani. Abi.
O, oha adamda Gold Sword var abi, nasıl bulmuş onu ya?
Abi ben Ghost Sword falan alıyordum var ya. Ben de chest falan açılmadı, lag oldu.
Stone Sword var adamda.
Ben de Ghost Sword, Sword oluyordu. Bir de ayakkabı falan, zincir ayakkabı. Bir de birkaç tane. Oğlum ben çok pis kasıyor lan.
Ee, şey Soartex kapa istiyorsun.
Vallahi ya. Of.
Neyse bence video bütün öyle kapa.
Kapatacağım. Default alacağım ya. Suartex'te bir texture pack kullanıyorum da.
Ben default oynuyorum. Ben Hunger Games default'ta oynuyorum abi ya. Ah abi, abi ta aşağıya düştü ya. Tavuk kes. Aha bir dakika, burada bir şalter var. Kol var.
E neden ben kastını biliyorum.
Açtım. Bir şalteri açtım şu an. Bir yerde bir tuzak var abi. İki kişiyle alışıyor. <gasps> Abi. Ben şu an bir yeri açtım. Oha. Pardon ama arkadaşlar. Şu an ben e, bir parkur yeri buldum. Çok güzel. Burayı biliyor musun?
Oo ben nereye çıkmışım lan öyle. Kanki valla ben bir yerlere çıktım he. A
Onur sen burayı biliyor musun böyle? Parkurdan atlıyorsun atlıyorsun.
Yok.
Atla lav var. Süper parkurcu olman gerekiyor. Ve ben süper parkurcu değilim.
Yok. Huhu. Ee, buradan nereye gidiyoruz? Şuradan aşağı gidiyoruz galiba. Evet. Kanki yatak ister misin?
Abi, sen şu an base'i görüyor musun base'i?
İki tane yatağım var. Ah.
Abi, şey,
Versi geliyor. Biri geliyor. Versi dedi adı. Sen misin?
ben geliyorum ben geliyorum. Ben. Aa bir dakika, burada üstte chest mi vardı?
Evet. Aa boş boşaltmış.
Oha ne var?
Bir boşaltmış onu. Boş.
Gel sen şu an en zevk verici şeyi yapacağız. Şöyle gel.
Oo. Atlıyorum. Cinayet. Uhu. Bu.
Ana. Abi chestlere bak bakayım. Boş mu kanki?
Herhangi bir şey bırakmışlarsa. Abi ben şey bile olur ya.
Aynen.
Abi adamlar full stone sword yazıyor ya. Yok hayvan Allah. Hayvanlar.
Abi böyle ezik ezik takılıyor lan. Aa açıktım.
Ya aynen hiçbir eşyamız yok ya. Ay hiçbir eşyamız yok.
Aa karpuz. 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 Kırabiliyor, kırılabiliyor değil mi buradaki karpuz falan?
Kez abi. Evet evet.
Ha kırılmıyormuş kanki. Kırılmıyor.
Kırılıyor. Kırılıyor.
Yok kıramadım ben.
Oradaki kırılmıyordur ama normalde başka yerlerde kırılmıyor. Mesela Arena otuzda kırılıyor, kırılıyor.
Ama burada kırılmıyor işte. Biz arena otuz lazım değil. E ne yapacağız biz? Öyle mi ama? Gemi bulak mı kanki?
Ben vallahi çıktım.
Heh gemi buldum lan. Ya bu küçük gemiydi değil mi herhalde?
Evet. Abi iki tane kaskım var.
Bir tanesi de bana verirsin herhalde. Küçük gemi var ya, küçük gemi.
Bak, yani artı adam gelirim oraya.
Hani parkurlu bir tane gemi var ya, böyle parkur gibi yapmışlar.
Artı bir tane de şeyim var. E, artı e, altı tane şeyim.
Arkamda
Altı tane. E, neydi lan bunun adı? Altı tane. Ve bir chest daha. Evet. Ve boşaltılmış. Altı tane okum. Dört tane ender pearl'üm.
Abi ben nereden çıkacağım buradan? Böyle mama. Ben şuradaki şeyleri şuradan şöyle. Hadi kanki seni bekliyorum. Bana bir kaskını hediye.
Aa düştüm. Üç cam var. Ve yemeğim yok.
Evet. Ah chest. Ve boş. Başlar var. Başlarımız. Şuraya da basacağım. Bas bas.
Abi! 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 Demir kılıç desem.
Ben de ağlıyorum desem olur mu? Adamla demir kılıç. Sen şimdi neredesin bir kere?
<laughs> Dağa çıktım bir tane.
Hani beni geliyordun oğlum ya. Sattı çocuk.
Abi geliyordum işte. Dağdan şu an geliyorum. Yol...
Arkamda iki tane creeper var var ya.
<gasps> Abi!
Benim var mı senin? Ben şuradan çıkıyorum.
Küçük gemi. Abi ben abi. <gasps> Abi! Abi abi abi. Setli adam kovalıyor beni abi. Demir kılıç boşa gitmesin abi. Dın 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 dın.
Heh, öl öl geber öl geber. Demir kılıçla bize hava atıyordu.
Ender Pearl attım işlemedi. Oha. Ender Pearl attım.
Başkası bir yere çarptıysa işlemiyor. Burası tuzak mı ne? Hayır değilmiş.
Abi orta yapacağım ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Pardon normal yaptım şöyle.
Ya of oğlum bütün chestler boş ya. Geldiğim her yerde. Adamlar sömürmüş.
Şeye gelir misin? Parkurlu yer var.
Uh be.
Ya da ben kaplumbağanın altına bakacağım.
Öldüm. <laughs> Kendim öldüm. <laughs> Yüksekten aşağı atladım.
Neyse be- bekle o zaman beni.
Ay oğlum ya çok saçma oldu.
Abi gene de bekle beni.
Aa, düştüm.
Bak en çok bunu seviyorum. Böyle hadi düş. Bazen öyle bir lag oluyor ki düşüyoruz böyle. Oo düştüm. Hadi oğlum bekliyorum seni ya. Hadi öyle geç ki var. Kanki. Kanki. Kanki.
Dun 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 dun.
Kanki hadi seni bekliyorum bak, yoksa videoyu kapatacağım lan.
Aha da. Tamam sen videoyu kapa. Boş ver. Bir tatmin.
Niye kanki?
Şimdi devam. Abi kaç dakikalık oldu?
Ha doğru, şimdi kapayak biz sonra açarız. Tamam mı? Hadi ben bir duruyorum.
Bugün yanımda gene Umut falan.
Evet arkadaşlar e, yine geri döndük. Tabii sizin için bir zaman farkı yok.
Ve tabii ki yine ben, tabii ki yine ben.
Tabii ki yine bu. De, ya zaten videonun devamı devamı. <laughs> Evet. Heh. Gidiyoruz.
Aynı harita. Ee, üç kişi oynuyoruz.
Aynı harita.
Ne mutlu bize.
üç kişi oynuyoruz. Ne mutlu bize. Anca böyle kazanabiliyoruz. Ne kadar eziyiz. Ya gitti benim chest'i boşalttı boşalta boşalta ya. Ah. Al. Taş kılıç. Ay tahta kılıç.
Havaya hava atıyor sanki bize top.
Lan be. Sonra aldım var ya onları. Tamam ben tahta kılıçımla. Kanki dört tane de tecrübe eksiğim var. Şu an altı levelim. V S'ye gelmek istiyor musun?
Ben base'teyim zaten.
Hayır V S'ye V S'ye.
Doğru şimdi değil abi, ilk adamı kesek.
Hı?
İlk adamı keselim. Sonra birazcık kasalım. Sonra V S
Adam nerede? Adam uçmuş, biz de uçuyoruz hadi.
Bence ayrılalım.
Hadi görüşürüz kanki. Şu lav orası ne lan öyle? Evet ben şuraya gitmeyi planlıyorum. Ve gideceğim. Neredeyse hep lag oluyor, bir şey geri atıyor falan. Ha. Kanki ben büyük geminin oraya gidiyorum ha.
Hangi mi? Abi.
Büyük gemi var ya. <laughs> O da oradan geliyormuş ya. Arkama baktım sen varsın.
Adam chest'i boşaltmış vallahi.
Evet yine devam ediyoruz. Hadi ya. Hadi. Butona bastım mı? Hayır. Evet gidiyoruz. Çıktım yukarı.
Ee, şey büyük ihtimal çoğu e, bir dakika bir şey konuşuyorum ben.
Bu haritayı biliyorum ben. E, bu haritayı biliyorum.
E, pardon.
Evet.
E, bu arada e, çoğu e, Hunger Games videosunda ben de olacağım.
Kanki dur dur. İki tane taşım var. İki tane taşım var.
Ama Metin iki e,
Oha öldüm. Adam geldi vurdu.
neyle kesmiş bakayım. Abi de, demir kılıçla kesmiş öyle yazıyor.
Bilmiyorum valla.
Demir kılıcı nereden buluyor bunlar ya?
<laughs> <laughs> Ya oğlum üç kişiyi bile kaybettik ya.
Tamam. Üzülme.
Of, gemiye gitmiştim.
O kadar mı? Eziyiz ya.
Aa, bu kadar mı ezik olunur ya?
Sen oranın üstüne nasıl çıktın?
Neyin üstüne? Buranın.
Her bir tane yer var ya.
Dağımıt tane yer mi?
Her dağda bir tane ev var hani. İki tane yatak var, sen üstüne çıkma oranın.
Orada ben çıkarım oğlum, orası benim tek işim. Yani ben bu haritayı biliyorum. Artık yeter yani. Bit, videoyu bitirerek saçma sapan bir video. <laughs>
Aa, bunu koyma ya.
Abi koydum bile. <laughs> Koydum bile. <laughs> Evet arkadaşlar.
Abi kaç dakikalık oldu video?
E, ha?
Kaç dakikalık oldu video Allah?
Bilmiyorum vallahi, dakika makka tutmadım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tabii yani ikinci bölümler daha mantıklı ve daha akıllı olarak, yani daha iyi galibiyetlerle, zaferlerle, faillerle değil, iyi olarak geçecek. Yani bu gerçekten diye düşünüyorum.
Düşerek öldüm.
Sanki zaten onun için zaten ver, Umut'la oynamayacağız biz. Başka biriyle oynayacağız. Zaten Umut'la oynayınca kaybediyoruz yani.
Abi. <laughs>
Umut'la oynayınca kaybedeceğiz. Yani yapacak bir şey onun için.
Tamam gene arenana girsen. Bence hiç videoyu kapatma. Direkt gir arenana. Zaten öleceğiz. Boş ver yani.
Abi senin yüzünden ölüyoruz biz ya. Senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Benim yüzümden. He benim yüzümden.
Evet evet hadi.
Neyse.
Tamam. Hadi, tamam.
Bu sefer ama abi kapama videoyu.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Hadi goodbye.